Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim hocam yayınlarından çıkan LGS Smart Türkçe Ünite Denemeleri kitabımızın ilk denemesini çözüyorum. Görsel okuma, grafik yorumlama, sözel mantık başlığımız. Birinci sorudayız. Arkadaşlar karşımızda bir grafik var. Aynı zamanda görsellerle desteklenmiş. Yukarıdaki grafikte Türkiye'ye gelen turist sayısındaki değişim yıllık bazda verilmiştir deniliyor. Bakalım. Turistler tarafından Türkiye'de en çok ziyaret edilen şehir Antalya'dır denilmiş. Bu hangisi söylenebilir deniliyor. Dikkat edelim. Söylenemez denilmiyor. Söylenebilir deniliyor. Burada şehirlerle ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için bu söylenemez arkadaşlar. Bunu eliyoruz bu nedenle. Türkiye'ye gelen turist sayısı 2016, 2017 ve 2020'de kendilerinden önceki yıla kıyasla düşüş göstermiştir denilmiş. Hemen bakalım 2016'ya. Kendisinden öncekine göre düşüşte mi? Evet, doğru. 2017'ye bakalım. 2017 kendisinden öncekiye göre düşüşte mi? Evet, öyle. 2020'ye de baktığımızda kendisinden öncekine göre düşüşte. O zaman biz bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Cevabımız B olmalıdır. İkinci soruya geçiyorum arkadaşlar. İkinci soruda bir görselimiz var. Yukarıdaki görsele bakılarak aşağıdakilerden hangisi hakkında izlenim elde edilemez denilmiş arkadaşlar. Hemen baktığımızda mimari algılarıyla alakalı burada dikkat ederseniz mimari yapılar olduğu için bu rahatlıkla söylenebilir arkadaşlar. Bununla ilgili bir izlenim elde edilebilir. Teknolojik gelişmişlikleriyle alakalı baktığımızda uçaklar, uçan arabalar vesaire gibi uydular vesaire gibi şeyler olduğu için burada bu rahatlıkla söylenebilir. Ulaşım seçenekleri de benzer bir kategoride arkadaşlar. Teknolojik çünkü ulaşım gereçleri var burada. Dolayısıyla bunu da söyleyebiliriz. Fakat iklim özellikleriyle alakalı genel anlamda söyleyebileceğimiz bir şey, bir izlenim elde edemiyoruz buradan, bu görselden. Bu yüzden cevabımız C olmalıdır. İkinci sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Türkiye'ye göç edenlerin sayısı verilmiş bu uzun soluklu infografikte arkadaşlar. Bu tarz sorularda şunu yapmanızı tavsiye ederim. Önce genel hatlarıyla şöyle bir bakarız. En iri puntolarla yazılı olanlara. Ardından soru kökünü okur. Daha sonrasında sonraki aşamada ne yaparız? Seçenekleri okuruz arkadaşlar. Seçenekleri okuduktan sonra her bir seçenek infografik üzerinde aranır ve bu şekilde sonuca ulaşılmaya çalışılır. Yukarıdaki görsele bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmiş. 2018 yılında Türkiye'ye göç edenlerin sayısı bir önceki yıla oranla artmıştır. Türkiye'ye göç edenler, hemen Türkiye'ye göç edenlerin sayısı dikkat edin burada verilmiş. 2018'de bir önceki yıla göre, yani 2017'ye göre daha fazla diyor. Doğru diyor. Söylenebilir arkadaşlar. Ulaşılabilir buna. Doğrudur.
Hemen devam edelim. Türkiye'ye göç edenlerin sayısı Türkiye'den göç edenlerin sayısından daha fazladır. Türkiye'ye göç edenlerin sayısı nedir? 577 bin. Türkiye'den göç edenlerin 323 bin. O zaman daha fazladır diyebilir miyiz? Buna ulaşılabilir mi? Evet, ulaşılabilir görsele bakarak. C'ye baktığımızda Türkiye'ye en çok Irak'tan göç edilirken en çok göç alan ilimiz açık ara ile İstanbul olmuştur denilmiş. Dikkat edin, en çok Irak'tan mı? Evet, Irak'tan, buna ulaşabiliyoruz. Ve İstanbul mudur? Açık ara İstanbul mudur? Evet, 113 bin, 128 bin, ciddi bir fark var arada. Bu da doğrudur. Bu da söylenebilir. D'ye baktığımızda Türkiye'ye göçün bu kadar fazla olmasının sebebi komşu ülkelerde gerçekleşen savaşlardır. Baktığımızda infografiğe bununla ilgili herhangi bir bilgi yer almamaktadır. Dolayısıyla cevabımız D olmalıdır. Devam ediyoruz. Dördüncü sorudayız. Yine bir infografik var karşımızda arkadaşlar. Bu sefer infografiğimiz televizyon izleme tercihleriyle alakalı, çocukların, öğrencilerin izledikleri programlarla ilgili bir takım istatistikler var burada. Bunlar üzerine bir çalışma. Yukarıdaki infografikte aktarılan bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Çocuklar eğitim programlarını, belgeselleri ve haber programlarını oldukça düşük düzeyde izlemekte. Evet, baktığımızda işte eğitim programları, belgeseller, eğitim programları ve haber programları oldukça düşük düzeyde. Yani %100 oranında baktığımızda düzenli takip edenlerin çok düşük olduğu dikkatimizi çekiyor. %20 gibi bir oranla, yani %80 gibi bir oran bu anlamda ciddi bir takipçi değil. Düşük bir düzey diyebilir miyiz? Evet deriz. %100 açısından baktığımızda %20 düşük bir düzeydir arkadaşlar. Çocukların çizgi film izlemesindeki en büyük gerekçe onları çok fazla çocuksu bulmalarıdır. Arkadaşlar bununla alakalı çocuksu bulmakla ilgili herhangi bir öznel değerlendirme söz konusu değildir. Gerekçe ile ilgili herhangi bir şey belirtilmemiştir. Hangi program hangi gerekçe ile izleniyor veya izlenmiyor ile ilgili herhangi bir bölüm yok infografikte. Bu nedenle rahatlıkla cevabımızın B olduğunu söyleyebiliriz. Diğer sorumuza geçiyoruz. 5. sorudayız. Bir grafik var karşımızda. Konut satışları ile ilgili bir grafik var. Haziran 2020'ye aitmiş. Bu grafikten hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniliyor. Hemen bakalım arkadaşlar. 2018 Haziran'ındaki konut satışları, hemen bakalım. 2018 Haziran, yani 6. aydan bahsediyoruz.
2019 Haziran'ına göre hemen bakalım. 2019 Haziran'a geldik. Fazla. Evet, fazla mı? Evet, fazla. Doğru, bunu söyleyebiliriz. 2018 Haziran'da daha fazla. Fakat 2020 Haziran'ına göre daha azdır. Evet, 2020 Haziran'ına baktığımızda çok yüksek olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu söylenebilir. En çok konut satışı 2020 Haziran'ında gerçekleşmiştir denilmiş. 2020 Haziran'da mı en çok konut satışı gerçekleşmiş? Hayır. Dikkat ederseniz 2019'un 12. ayında, yani Aralık ayında daha yüksek bir satış oranına ulaşıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu ifade söylenemez. Cevabımız B olmalıdır. Altıncı sorudayız. Bir açıklama verilmiş, bir parça var, bir metin var karşımızda. Buna göre aşağıdaki resimlerden hangisi farklı bir akımdan etkilenilerek ortaya konmuş olabilir denilmiş. Dikkat edersek arkadaşlar düşünce akımlarından bahsediliyor. Burada hümanizm, klasizm, rasyonalizm, varoluşçuluk gibi bir takım düşünce akımları ve bunların sanatla olan ilişkisinden bahsedilmiş. Hangisinin farklı olduğu soruluyor. Şimdi burada A, B ve C seçeneklerinde gerçekçi yani realist bir yaklaşım içerisindeyken D seçeneğinde normalde günlük hayatta karşımıza çıkamayacak bir görüntü karşımızda var. Yani teknoloji odaklı bir hatta belki fütürist diyebileceğimiz, yani fütüristle neyi kastediyoruz? Teknolojinin övüldüğü, en üst düzeyde tutulduğu bir görüntü var karşımızda. Dolayısıyla cevabımız D, diğerlerinden açık ara farklı olduğu için cevabımızın D olduğunu söyleyebiliriz. 7. 8. sorular bir dikkat ederseniz burada haritaya bağlanmış arkadaşlar. Bir metro, hatta metro değil sadece Ankara, Ankara metrosu, teleferik gibi araçların burada nedir? İstasyon haritası verilmiştir 7. sorumuzda. Bakıyoruz sorumuza. Metro 2 hattındaki Koru durağında, hemen tabii bunları tespit etmekte yarar var arkadaşlar. Metro 2 Koru durağı deniliyor. Yani buradan bahsediliyor. Hemen işaretliyorum arkadaşlar. Yuvarlak içerisine alıyorum. TRT Seyir durağına, TRT Seyir durağına bunu tespit edeceğiz arkadaşlar. TRT Seyir durağı nerede diye. TRT Seyir durağı burada arkadaşlar. Teleferiğin orada dikkat ederseniz işaretledim yine. Hemen bakalım. En kısa güzergahtan giden bir yolcu aşağıdaki duraklardan hangisini görmez denilmiş. Hangisini görmez deniliyor arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize baktığımızda dikkatimi çeken bir şey var. D nokta evler. Burada D nokta evler diye bir durağımız var. Şimdi buradan hareket eden birisi, diğer seçeneklere bakmıyorum bile arkadaşlar. Tabii o yolla da yapabilirsiniz. O yolla da yapmışsınızdır. Ne yaparsınız? Şöyle bir güzergah izlersiniz. Dolayısıyla buradaki durağı görmezsiniz. Dolayısıyla cevabımız da kesinlikle D nokta evler olmalıdır.
8. soruya bakalım. Ankara Raylı Sistemler ve Teleferik krokisine bakan bir yolcu aşağıdakilerden hangisini düşünemez? Evet. Metro 2 ve Metro 3 hatlarındaki durak sayıları eşittir. Şimdi Metro 2 dikkat ederseniz buradaki renklerden çıkartabiliriz. Kızılay Çayyolu olarak nitelendirilen şu mavi, açık mavi ile gösterilen bölüm Metro 2. Ve ne denildi? Metro 3. Metro 3'e bakalım. Metro 3'te şu koyu olan bölüm. Evet, koyu olan bölüm Metro 3. Evet, sayılar eşit denilmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burada baktığımızda 11 durakla karşı karşıyayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 durak var arkadaşlar. Son durakları saymadık. Son durağı da sayarsak 12. Yine aynı mantıkla burada da 12 olacak arkadaşlar. Evet, 12 durağı son durağı da saydığımızda 12 durağın olduğunu başlangıç ve bitişle beraber söyleyebiliriz. O zaman eşit mi? Evet, eşit. Bu söylenebilir. GOP durağından hareket edip teleferik hattına aktarma yapan bir yolcu İvedik durağını görmez. Evet, GOP durağından hareket edip teleferik hattına giden birisinden bahsedilmiş. Arkadaşlar burada hemen ne yapacağız? GOP durağını bulacağız. GOP durağı şuradan hemen sileyim hatta. Şurada 3. Metro 3 diye nitelendirdiğimiz bölümdü. GOP diye yazıyorum buraya. Buradan teleferik hattına gidecek. Yani bu bölgeye gidecek. İvedik'i görmez. Doğru mu? Evet, İvedik'te çünkü. Farklı bir kalemle yaparsak eğer. Burada İvedik arkadaşlar. İvedik. Dolayısıyla teleferiğe gidiyorsa İvedik'i görmeyecektir. Doğru mudur? Doğrudur. Necati Bey durağından hareket eden bir yolcu dikim evine ulaşabilmek için aktarma istasyonunu kullanacaktır denilmiş. Necati Bey'i hemen tespit edeceğiz burada arkadaşlar. Necati Bey durağına bakalım. Çok fazla çizdiğim için tabii ki ben burada biraz görmekte zorlanabiliyorum arkadaşlar. Necati Bey'e bakıyoruz. Necati Bey durağını gördük mü? Evet. Arkadaşlar Necati Bey durağını hemen şöyle işaretliyorum. Necati Bey diye yazıyorum yanına. Dikim evine gidecek. O zaman zaten renklerden bile farklı olduğunu göreceğiz. Aktarma istasyonuna bu kısımda belirttiğim yerde aktarma istasyonu buraya ulaşacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok tabii ki. Bu gerçekleşecek. Aktarma istasyonunda kullanılacak. Harikalar Diyarı durağından Batı Merkezi durağına gitmek isteyen birisi Ankara'yı kullanmak zorundadır diyor. Harikalar Diyarı ve Batı Merkezi denilmiş arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na ve Batı Merkezi'ne bakalım beraber tespit etmeye çalışıyoruz. Harikalar Diyarı. Batı Merkezi'ni bulduk. Batı Merkezi burada.
Arkadaşlar batı merkezini çiziyorum. Batı merkezi burada. Harikalar Diyarı da hemen şurada arkadaşlar. Onu da belirtiyorum. HD yazıyorum. Batı merkezi diye BM yazıyorum buraya da. Arkadaşlar ne diyor burada? Ne dedi? Ankara'yı kullanmak zorundadır dedi. Ankara'ya baktığımızda Ankara'yı kullanacak mı? Hayır. Ankara'yı nerede devreye giriyor arkadaşlar? Ankara'yı bu bölgede devreye giriyor. Dolayısıyla Ankara'yı kullanmayacak. Ankara'yı kullanmayacak. Burada sadece mavi bölümü metroyu kullanacak. Evet, metro 3'ü kullanacak. Bu nedenle bunu söyleyemeyiz. Cevabımız D olmalıdır. Geçiyoruz 9, 10 ve 11. sorulardayız arkadaşlar. 9. soruya bakalım. Tabii öncül olarak bir takım bilgiler aktarılmış. Mert, Ayşe, Olcay, Berra ve Duru birbirinden renkli otomobillerin sergilendiği bir fuara katılırlar. Her biri farklı renk ve marka araca biner ve test sürüşü gerçekleştirirler denilmiş. Otomobiller yan yana dizilmiştir. Tamam, bu isimlere dikkat. Mor otomobilden sonra mor, sonrasında yeşil, mordan önce ise kırmızı vardır denilmiş. Dikkat edin, kırmızı. Kaç kişiyiz biz? 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane rengi tespit ettik. Son otomobilin rengi siyah. Dikkat edin, sonda siyah var. Evet. Mavi otomobilden sonra 4 otomobil var. O zaman maviden sonra dikkat edin 4 otomobil olacak. 4 otomobil olacak. Maviden sonra 4 otomobil olacak. O zaman mavi en başta. Evet, mavi en başta 1, 2, 3, 4. Duru yeşil otomobile bindi. Hemen Duru'yu alalım buraya yeşile. Duru çok güzel tespit edildi. Mert'ten önce Berra'nın, Berra'dan önce Ayşe'nin otomobili vardır. Şimdi Mert'ten önce Berra'nın, Berra'dan önce de Ayşe'nin var. Şimdi böyleyse eğer siyah boşta kaldı arkadaşlar. Dikkat edin. Çünkü bunlar üçlü olarak gelecekse şöyle gelecek. Ayşe maviyi alacak. Berra kırmızıyı alacak. Mert de moru alacak. Boşta kalan kişi de kim, neyi alacak arkadaşlar? Siyahı alacak. Boşta kim kaldı? Mert'ten bahsettik, Ayşe'den bahsettik, Berra ve Duru'dan bahsettik. Olcay kaldı. Siyah da Olcay'ın oluyor. Hemen bakıyoruz. Mert'in bindiği otomobilin rengi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Mert mora bindi arkadaşlar. Dikkat edin, hemen burada üstünü çizeyim, hatta belirteyim. Tespit ettikten sonra her şey çok kolay. Mavi otomobili aşağıdakilerden hangisi binmiştir denilmiş. Bakalım maviye Ayşe binecek arkadaşlar. Maviye yani 10C olacak. Verilen bilgiler dikkate alındığında kırmızı, yeşil, siyah renkli otomobillere sırasıyla kimler binmiştir? Kırmızı, yeşil, siyah dedik. Bakalım kırmızı da Berra olacak arkadaşlar. Berra Berra gidiyor.
Biz ne yapacağız? Burada C seçeneğini eleyeceğiz bu andan itibaren. Devam edelim. İkinci sırada yeşil var. Yeşilde duru olacak arkadaşlar. Yeşilde duru olacak. Hemen bakıyoruz. Duru var, duru var. O zaman burada da bir seçenek eleyeceğiz. Hiç kaybetmeden çizin arkadaşlar üstünü. Evet, devam ediyoruz. Son olarak da siyahtan bahsedildi. Siyah da olacağı da dedik arkadaşlar. O zaman biz son seçeneği de D seçeneği de eleriz ve cevabımız A deriz. Arkadaşlar harikayız. Hadi bakalım. 12 ve 14. aralıktaki sorular arkadaşlar ne yapılmış? Tek bir bilgiye bağlanmış. Büşra'nın klavyesi var ve bu klavye bozuk. Klavyede A tuşuna bastığında C, K tuşuna bastığınızda M karşınıza çıkmaktadır. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Nasıl bir mantık var? A'ya bastığımızda C'ye atlıyorsa 1, 2 atlanıyor. Çünkü B ve C mantığıyla A'ya basıyoruz, 2 atlıyor ve o şekilde harf karşımıza çıkıyor. Mantığımız, periyodumuz bu. K'de de aynı şekilde normalde nedir? K, L, M'dir. Ama K'ye basınca M çıkıyor. O zaman arada bir tane harf olacak kısacası. Arada bir tane harf olacak. Bir tane harf söyleyeceğiz. Öbür harf çıkacak karşımıza. Hemen bakalım. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. 12. sorudayız. Buna göre 3 tane verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yukarıda numaralanmış olan sözcüklerden herhangi biriyle eşleşmemektedir denilmiş. Hemen bu eşleştirmeyi yapalım arkadaşlar. S'den sonra S, Ş, T. Değil mi? T olacak. Hemen T'yi görüyoruz zaten bu arada, dikkat ediyorsanız arkadaşlar. T'yi gördük. Baktığımızda çünkü diğerleriyle zaten bir taneyi çıkartacağımız için üstte de 3 tane olduğuna göre doğrudan eleyebiliriz arkadaşlar. Yani selamla buradaki kodlamayı eşleştirdik. M, dikkat edin, M ile başlıyor. M, N, O. O ile başlayacak. Hemen C'yi eledik. A, A, B, C. C ile başlayacak. D'yi eledik. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? B olacak bu mantıkla. Buna göre adam yazmak istediğinde Büşra'nın karşısına aşağıdakilerden hangisi çıkacaktır denilmiş. Hemen biz bunu zaten bildiğimiz için yapalım. A'dan sonra A, B, C olacak. Bir tane atlıyoruz. D, E, F hemen. Yine C. M, N, O. C, F, C, O. C, F, C, O olacak arkadaşlar. Yani 13 A olmalıdır. Büşra adını yazmak istediğinde yukarıda numaralanmış harf sıralanışlarından hangisiyle karşılaşacaktır denilmiş. Hemen bakalım. Biz Büşra diye yazalım. B, C, Ç. Dikkat edin. Ü, T, Ü, V, T, U, Ü, V, Y. Y olacak. Ş'den sonra Ş, T, U olacak. Yani Ç, Y, U diye gittik arkadaşlar, dikkat ederseniz. Şu an aslında çözülmüş olduğu seçeneklere baktığımızda. Burada ardından R, S, Ş olacak. Ardından da A'da da C olacak. Yani baktığımızda cevabımız arkadaşlar 3. Yani C olmalıdır. Burada çıkan bizim çıkarttığımız kodlama mantığıyla.
Orkun bir haberleşme sistemi geliştirmiştir. Bu haberleşme sisteminde harfler yerine şekiller kullanılmaktadır. Sistemle ilgili bilinenler aşağıdaki gibidir denilmiş. Bu işaretimiz ince ünlülerin yerine bu şekilde kullanılmaktadır. Kalın ünlülerin yerine karşımıza bu işaret çıkıyor. Ünsüz harflerin yerine de bu işaret çıkıyormuş arkadaşlar. O zaman kalem yazmaya kalktığımızda karşımıza ne çıkacak? Şimdi o zaman K ünsüz harfimiz, yuvarlakla başlıyoruz. Ardından A var, kalın ünlümüz. Burada da belirttim özellikle. Üçgenimiz geliyor. L ünsüzümüz, yuvarlağımız geliyor. E ince ünlümüz. Burada dikdörtgenimiz geliyor. Ve yine ünsüz harfimiz yuvarlak geliyor. Arkadaşlar buna da baktığımızda neredeyiz? Dikkat ederseniz C seçeneğindeyiz. Cevap C olmalıdır bu yüzden. 16, 17, 18 ve 19. sorular sözel mantık sorusu olarak bir soruya, bir daha doğrusu açıklamaya bağlanmış arkadaşlar. Zaten açıklamayı çözdükten sonra ben video ders notlarında da bunun uygulamalı çalışmalarını çok fazla yaptım. Videolarıma bakabilirsiniz bu anlamda arkadaşlar. Nedir? Bu sayede rahatlıkla bütün soruları çözebiliriz. İstenildiği kadar soru sorulabilir. Fark etmez. Şimdi burada bir ne var? Minibüs var. Pikniğe gidilmiş hikaye kısmı. Melis, Aysu, Kerem, Yunus, Ziya, Musa ve Yasemin'den oluşan bu arkadaş grubunun tuttuğu bu minibüsün yolcu koltuk sayısı 8'dir. Grup 7 kişiden oluştuğu için bir koltuk boş kalmıştır. Koltuklara oturum dağılımı ile ilgili bilinenler aşağıdaki gibidir denilmiş. Hemen bakıyorum. Melis tek sayılı koltuklardan birine oturmuştur. Yanı boştur. Melis bu hanede arkadaşlar. Nerede olduğu belli değil ama bu hanede. Tekli koltukta çünkü oturuyor. Ve yanı boş. Yanı boş. Dikkat edin. Demek ki çift sayılardan biri boş. Aysu en arkada oturmaktadır. Aysu'dan önce Yasemin vardır. Aysu en arkada oturuyor ama çift mi yoksa tekli mi belli değil. Ondan önce Yasemin oturuyor. Dikkat edelim. Bu da tamam. Yasemin'in önü, Musa'nın arkası boştur. Tamam. Ne dedik? Çift boş dedik. O zaman biz Aysu'yu buraya alırız. Çünkü Melis tekliydi. Boş, yanı boştu. O zaman çift boş demiştik. Çift numaralı bir koltuk boştur demiştik. O zaman biz Aysu ile Yasemin'i çifte alacağız. Bu bilgiden kaynaklı olarak. Çünkü boş koltuğun olduğu bölümde. Aysu buraya, Yasemin 6'ya, Musa'nın arkası boş demişsiniz. O zaman Musa 2'ye ve burası boş. 4 numara boş arkadaşlar. Boş. Belirtiyorum.
Çok güzel. Yasemin'in yanında Ziya. Yasemin'in yanında yani 5 numarada Ziya. Ziya'nın arkasında Kerem oturmakta. Ziya'nın, dikkat edin arkadaşlar, Ziya'nın arkasında Kerem oturmaktadır. Evet. Kim boşta kaldı? Burada dikkat edin, Melis'i de 3 numaraya koyacağız. Çünkü boş koltuk yanı demiştik. Melis'i de buraya aldık. 1 numara ile ilgili bilmiyoruz kimin olduğunu. Ne yapacağız? Eleyeceğiz. Kişileri eleyeceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım. Melis'i oturttuk buraya. Aysu tamamdır. Kerem tamamdır. Yunus kaldı arkadaşlar. Ziya, Musa ve Yasemin'i çünkü yerlerine oturttuk. Yunus kaldı geriye. O da 1 numarada olacak. Tamam. Şimdi bundan sonra işimiz çok çok kolay arkadaşlar. Hemen bakalım. Buna göre kaç numaralı koltuk boştur? Ne dedik? 4 numara boştur. Cevap B. Minibüsteki oturma düzeniyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş? 17. soruda. Kerem'in yanında Yasemin oturmaktadır diyemeyiz. Çünkü Ziya'nın yanında Yasemin oturmaktadır. Cevap burada C olmalıdır. Bu söylenemez. Melis'in arkasında Ziya vardır. Evet, Melis'in arkasında Ziya var. Doğru. Musa Yunus'un yanında oturmaktadır. Evet, doğru. Yunus'un arkasında Melis vardır. Evet, Yunus'un arkasında Melis vardır. Bu da doğru. 6 numaralı koltukta kim oturmaktadır denilmiş. 6 numarada arkadaşlar kim var? Tabii ki Yasemin var. Cevap A olmalı. Melis ile Kerem'in arasında kim oturmaktadır? Hemen bakalım. Melis, tespit ettik Melis'i zaten. Kerem, arada Ziya var arkadaşlar. Arada Ziya var. O zaman 19 cevap A olacak. 20. sorudayız. Arkadaşlar bir bilgi verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisini söylemek mümkün değildir denilmiş. 5 kişilik kız arkadaş grubu aynı okulda okumaktadırlar. 8. sınıfın farklı şubelerinde okuyan bu öğrencilerle ilgili olarak bilinenler aşağıdaki gibidir. A, B, C olmak üzere toplam 3 şube var. Hemen yazalım. A, B, C. Bunları ayıralım. Zehra ve Sevda aynı şubede. Zehra ve Sevda. Bunlar aynı şubede. Zerrin ne Melek'le ne de Cemile ile aynı sınıfta. Dikkat edin. Zerrin, Melek ve Cemile. Demek ki bunlar üçü ayrı ayrı sınıflarda. Bunları böldük. Tamam. B şubesinde arkadaş grubundan bir, diğer şubelerde ise ikişer kişi vardır. Dikkat edin, B şubesinde bir kişi var. Bir kişi. Diğerlerinde iki kişi olacak. Buna dikkat. Aman buna dikkat arkadaşlar. İki kişi olacak.
Evet. Cemile C şubesindedir. Cemile C şubesindedir. Tabi bunu Cemile C şubesinde ise dikkat edin arkadaşlar. Zerrin de ne Melek'le ne Cemile ile olduğuna göre biz Melek'i buraya alırız. Sevda ile Zehra zaten bir aradaydı. Sevda ile Zehra'yı bir araya alırız. Zerrin'i de tek sınıfa alırız. Tek olarak sınıf alırız. Yani Seda ve Melek aynı şubededir diyemeyiz. Cevabımız D olmalı. Evet, Melek A şubesinde değildir diyebiliriz. Zehra A şubesinde okumaktadır diyebiliriz. B şubesinde Zerrin okumaktadır diyebiliriz. Bunların hepsi söylenebilir ama Seda ve Melek aynı şubededir denilemez. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Sizinle yolumuz güzel, sizinle yolumuz uzun olsun. İnşallah sonunda başarılı olacağız. Haberlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere bir başka videoda. Kendinize iyi bakın.